yedinci sınıf öğrencisi Sümeyye Yıldız, eğitim gördüğü Karatay Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu'nda çok özel bir kampanyanın başlamasına vesile oldu. Sümeyye okulda eğitim gören arkadaşlarından harçlıklarını Gazze'de düzenlenecek bir iftar yemeği için paylaşmalarını istedi. İşte bu güzel düşüncesi Karatay Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu yönetimini harekete geçirdi.
Biz burada sıralarımıza rahat bir şekilde derslerimizi işleyebiliyorken onlar orada canlarıyla cebelleşiyordu. Hazır Ramazan ayı da geliyorken ve iftarlarımız başlıyorken ki zaten Instagram'da her sosyal medya aracılığında iftarlarının çok şenlikli olduklarını gördük. Biz de böyle bir fikir ürettik. Tabii ki de bunun arkasında görünmeyen kahramanlar da var. Ee, okulumuz, sınıfımız, hocalarımız.
Okul yönetiminin öğrencilere okul adına Gazze'de düzenlenecek iftar yemeği için harçlıklarını paylaşmaları gerektiğini duyurmasının ardından okulda eğitim alan bin üç yüz beş öğrenci harçlıklarını Gazze için paylaştı.
Biriktirdiğim paraları böyle güzel bir şey harcamak e, mutlu etti beni.
Yani normalde aslında e, kıyafet alışverişini falan severim. Oraya harcamayı düşünüyordum ama yani başka birini mutlu etmek beni daha çok mutlu ediyor.
Çok sevindim böyle bir şey yapılmasına. Çünkü onların aç kalmaması gerekiyor. Onlar da bir insan.
Çok güzel bir şey aslında onlar için bir çaba sarf etmemiz.
Bazı büyüklerimiz boykota da uymuyor ve bizim bunu yapmamız belki ülkemize bir hareket olacak. Bu yüzden çok mutlu oldum.
Gazze'de düzenlenecek iftar için toplanan yüz altmış beş bin liraya aşkın para Ribat İnsani Yardım Derneği'ne teslim edildi. Dernek, Gazze'de yapılacak iftar için öncü olacak.